Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. 75-80 liralardan başlayan güçlü yükseliş trendi sonrasında Aselsan'ın 123 liralara kadar gelip artık o yükseliş trendinin yavaş yavaş ivmesini kaybettiğini gözlemliyoruz. Baktığımızda 3 Nisan gününde %0,85 negatif bir şekilde tamamlamışız. Aselsan yatırımcısı önümüzdeki günlerde hangi seviyelere dikkat etmesi gerekir? Grafik bizlere neler ifade ediyor? Bunların detaylı bir şekilde teknik analiz incelemesiyle karşınızda olacağım dostlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip sonunda da beğenirseniz şayet beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz diyorum.
Herkese iyi
Aselsan'la ilgili yaptığım son teknik analiz çalışmasında 116-117'li bölgelerdeydik. İfade ettiğim bir husus vardı. 75'li 77'li bölgelerden başlayan güçlü yükseliş trendinin artık yavaş yavaş düzeltme moduna doğru girmeye başladığının işaretlerini aldığını, yeni zirveler yapmakta zorlandığımızı ifade etmiştik. Sonrasında fiyatın geldiği noktalara baktığımızda 124-125'li noktalara fiyatın bir fitil attığını gözlemliyoruz. Fakat bahsetmiş olduğum, dikkat edersek bir düzeltme yiyip satıcıların devreye girip 125'li bölgelerden fiyatı 107-108'e kadar gönderdiğini gözlemliyoruz dostlar. Peki sonrasında ne olmuş? Dikkat edersek fiyat hareketli ortalamasından destek bulup tekrardan bir önceki zirvesi olan 124 bölgeye kadar çıkıp oradan yeni bir zirve yapamadan artık ne diyoruz? Yatay bir moda girmiş durumdayız dostlar Aselsan'da. Bollinger Bandlarımızı da açtığımızda günlük periyotta bir sıkışma, bir daralma, piyasadaki oynaklığın, hareketin artık Aselsan'da azaldığını gözlemliyoruz. Bu gibi hareketlerde birazcık daha dikkatli, tedbirli olmakta fayda var dostlar. Peki önümüzdeki günlerde hangi seviyelere özellikle dikkat etmek gerekir? Bunu bir ifade edelim. Buradaki dip noktamız önümüzdeki günlerde önemli bir seviye olacak ve Bollinger Bandlarımıza da dikkat edersek hemen hemen yakın seviyelerde üst bölgedeki direnç hattımız yaklaşık 124 bölgesinde. Bu bölgenin üzerine hep vurgulamaya gayret ediyorum. 124 dedik diye örnek veriyorum 126'ya çıkamaz diye bir kaide kural yok. Bu bölgelerde tuzaklamalar, yani yukarıya doğru gidiyorum edası yaratıp tekrardan bu aralık içerisine giren, belki aşağıya doğru gidiyorum edası yapıp piyasadakileri döküp tekrardan bu aralıkta hareket etmeye çalışan hareketlere çokça şahit oluyoruz dostlar. Bu sebeple bu dediklerime dikkatli bir şekilde izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi üst bölgede 124 bandı önümüzdeki günlerde önemli olacak. Alt bölgede de 108 bandı bizim için önemli bir fiyat hareketi olacak Aselsan yatırımcısı için diye değerlendiriyorum. Bu bölgenin altındaki ve üstündeki hareketleri yakından takip etmek gerekir. Bir de bu analizimizin, bu değerlendirmemizin sonrasında ne yapalım? Haftalık periyoda bir bakalım ki haftalık periyotta veriler bize neler ifade ediyor dostlar. Grafiğimizi haftalık olarak görüntülemeye başlıyorum. İlk olarak dikkatimi çeken günlük periyotta nasıl bir yatay durumdan söz ettik. Haftalık periyotta henüz hala büyük resimde yukarıya doğru giden bir trend var. Fakat bu günlük periyotta bir düzeltmenin veya yatay bir sürecin habercisi olsa da uzun vadeli yatırımcılar için henüz mesela MACD'ye baktığımızda bir negatif uyumsuzluğumuz söz konusu değil. Bu sebeple önümüzdeki zaman diliminde bir düzeltme olsa dahi zaman içerisinde tekrardan yukarıya istekli hareketlerin olma ihtimalini kuvvetli değerlendiriyorum. Fakat dostlar şunun altını tekrardan çiziyorum ki haftalık periyotta grafiği görüntülediğimiz için bu bahsettiğimiz yeni zirve veya düzeltme süreleri haftalar boyunca sürebilir, aylar sürebilir. Bunu göz ardı etmemek lazım. Yani yarın grafiği açtıktan sonra yeni zirve yapacaktı, hani yapmıyor diye değerlendirirseniz yanlış bir bakış açısına sahip olursunuz. Dediğimiz gibi haftalık periyotta trend yukarıya doğru, yeni zirveler zaman içerisinde isteyecektir. Ama günlük periyota baktığımızda da bir daralma, fiyatın yatay bant aralığında devam etme isteğini göz ardı etmemek gerekir. Fiyatın 124 ve 108 bant aralığındaki hareketlerini takip etmek gerekir dostlar. Bu bölgenin üzerindeki kapanışlar veya 108'in altındaki kapanışlara göre trade etmek isteyenler veya yatırımcılar buna göre hareketlerini devam ettirebilirler diyorum dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aselsan'la ilgili sorularınız, yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.